Saçını gördüm, altları kopmuş dedi. Yani yok ameliyat oldu dedi. Önce çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bayağı hepimiz oluyoruz ama çok iyi gördüm ve çok güzelsin.
Teşekkür. Çok midem bulanıyordu. M R çektirdik. Beyin sapında tümör olduğunu gördüler. Sonra ben ameliyata girdim. on dokuz sene oldu.
Ay canım benim ya, ay canım benim. Bu neden biliyor musun? Bilinçlendirme. Herkesin farkına varması.
Evet.
Şükürler olsun ki çok güzel geçmiş. Ben de atlattım büyük bir ameliyat. Geçti gitti. Onun için böyle sessiz.
Ama geçmiş olsun.
Çok çok geçmiş olsun. Nazar değmiştir sana.
Ay.
Güzelliğini. Ne nazar olsun buradan sonra hep yolun güzel olsun.
Teşekkür ederim.
Sağlıklı. Bir de burada kimyasal var. En sevdiğim şey. <laughs> Dedim ki şunu keselim atalım. Yok yok dedim. Bir daha bulaşacak mısın peki bu sarıya?
Yok hayır. Yani uzun bir süre yapmam.
Vay!
Çok beğendim. Vallahi çok beğendim.
Şimdi şöyle kesiyor mu böyle?
<laughs> Hayır, hayır. Rengi çok iyi oldu.
Biraz daha azaltabilirim istiyorsan.
Sarısını mı?
Evet.
İyi mi ya böyle? Aynen, ben bu sarıyı çok sevdim. Böyle iyi oldu.
Gel kullan, bir şey olursa bir hafta sonra gel.
Tamam.
Sana her şey serbest.
Tamam. <laughs> Sağ olun.
Tamam mı?
Çok şeker oldu. Evet. Elinize sağlık.
Lütfen sizler hayatınızda bir çekin.
Çok güzel oldu. Rengi bayağı iyi oldu.
Oldu mu?
Teşekkürler, evet.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok memnunum. Çok çok sevdim. Cidden çok sevdim. Tam hayal ettiğim gibi oldu. <laughs> Teşekkürler.
Şansın, sağlığın, hep mutlu ol, hep güzel olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkürler.